Viborg'da, Danimarka'da olacak. Seyahat öncesi sizi konuk ediyoruz. Tebrik ederiz hocam. Dilerseniz bu hikayeyi sizden dinleyelim. Tabii ki özlem duyuyoruz. Türk hentbolunun biraz daha gelişmesi özelinde, hakemler özelinde ki şu an iyi bir jenerasyonumuz var. Hem kadın hem de erkek olmak üzere. Siz de çok iyi temsil ediyorsunuz. Bu kararı ilk öğrendiğinizde neler hissettiniz? Dilerseniz böyle başlayalım.
Tabii ki. Öncelikle teşekkür ederiz bizi de davet ettiğiniz için. Maçın heyecanını şimdiden yaşamaya başladık tabii. İlki tabii telefonla oldu, saklı tutmak şartıyla. Öğrendiğim anda kelebekler uçuştu midemde. Hentbol bizim için bir tutku, bir aşk. Dolayısıyla da emek verdikten sonra 22 yılın ardından böyle güzel bir yerde düdük çalacak olmanın haberini almak tarifi mümkün olmayan bir şey. Çok şükür ki bize nasip oldu. Biz de elimizden geldiğince en iyi şekilde ülkemizi yine temsil etmeye çalışacağız.
Kariyerinizi ve kadın hakem olmanın belki hani çok istemesek de dezavantajlı olduğu durumlar, zorlandığınız durumlar nasıl açıklarsınız?
Evet, şimdi biz ikimiz de handbol oynadık geçmişimizde. Sporcu olarak milli takım kamplarında da bir iki kez yer aldık. Fakat Mersin'de olmanın belki de dezavantajıydı. Milli takımda herhangi bir yer edinemeyeceğimize karar vererek neden bu işi hakemlik boyutunda yapmayalım dedik. Başta da söyledim, ikimiz de handbolün aşığıyız. Bir şekilde içinde bulunmak istiyoruz. Baktığımızda da kadın hakem profili bir yere kadar gidiyor. Üst düzeyde devam etmiyordu. İngilizcemiz de var, bizim yabancı dilimiz de vardı ve hakemliği aldıktan sonra deneyelim dedik, yani şansımızı deneyelim. Görev aldık. O zamanki başkanımız da bizi destekledi, Günal Hoca. Bu işi bırakmadan yapacağınıza söz veriyor musunuz dedi. Çünkü ben sizleri uluslararası arenada da görmek istiyorum dedi. Biz de dedik zaten bizim hedefimiz de bu. Çünkü milli formayı giymek nasip olmayacaktı belki. Ama milli bayrağımızı, Türk bayrağımızı gittiğimiz uluslararası platformlarda astıracaktık. Ve bu hedefle başladık aslında. Hani uluslararası olsun, üst düzey maçlara gidebildiğimiz kadar gidelim. Bu anlamda başladık. Biz emek verdik, Rabbim yardım etti. Çevremizdeki insanlar bizi destekledi ve devam ettik bu şekilde. Bayan olarak zorluğunu şöyle yaşadık. Birincisi dezavantajlı bu daha önce. Çünkü Türkiye liglerinde düdük çalan ya da erkek Süper Ligi'nde düdük çalan çok fazla hakemimiz yoktu. Bir yere kadar yapabiliyordu bayanlar. Biz bu bir yere kadarı aştık demişlerdi.
O tekrar devam ettik. Mehtap hocamın Eylül adında kızı var, 6 yaşında. Onun doğumunda bir ara verdik. İşte o zaman belki bırakırlar dediler. Ama devam ettik. Ailelerimizin çok büyük desteğini gördük bu anlamda. Camiamızda da insanlar 1-2 yıl sonrasında işte yani bizim çaldığımız düdükte herhangi bir art niyet olmadığını ve bu işi severek ve her zaman her yıl üstüne bir tuğla daha koyarak devam ettiğimizi gördükten sonra tabii ki desteklediler. O dezavantaj birden avantaja dönüştü. Bizim maçlarımıza daha fair play oynamaya başladılar. Bu şekilde gelişti.
Evet. Düşünüyorsunuz. Hani siz de biraz sporcusunuz aslında. Kadın ve spor ilişkisinde hakemlik nerede duruyor size göre?
Şimdi Koray Bey, öncelikle gerçekten bu soru için teşekkür ediyorum. Evet, bu bizim de gerçekten üzüldüğümüz bir bölüm. Çünkü biz yurt dışında müsabakaya gittiğimizde, herhangi bir uluslararası platformda müsabakaya çıktığımızda evet, oraya Türk bayrağı asılıyor ve biz ondan gurur duyuyoruz. Yeri geliyor seremonide gözlerimiz bile doluyor. Ama bu çok dile gelmiyor. Yani biz de sporcular kadar çok ciddi emekler veriyoruz. Hayatımızdan, yaşantımızdan, sosyalitemizden, işimizden, çocuğumuzdan, ailemizden ve bunun dönütünü alıyoruz. Ama çok fazla bunun ön plana çıkarıldığını düşünmüyorum. Sağ olsun şu anki federasyon başkanımız Uğur Bey ve ekibi bu anlamda bize gerçekten çok ciddi destek oluyorlar. Mesela yani bir hafta sonu biz özel hissettik kendimizi. Bu çok güzel bir şey. Yani yaptığımız işin değer gördüğünü, bizim takdir edildiğimizi, kıymetli olduğumuzu hissettirdiler bize. Bu bizi daha çok perçinleyecek bence. Ve bu şey var, sadece handbol olarak bakmıyorum, kadın hakem olarak cevap veriyorum.
Evet.
Handbol olarak konuşacak olursak da biz 2009'da İAF kokartı taktığımızda Olimpiyat Komitesi'nden ödül almaya çağrıldık, geceye çağrıldık. Oraya gittik ve Cüneyt Çakır, işte biz, Ümit Sokullu falan ödül aldık. Ama öyle bir şey ki bütün medya, sokaktaki herkes Cüneyt Çakır'ı tanıyor. Evet, Cüneyt Çakır çok başarılı bir insan, kesinlikle hemfikiriz.
Doğru.
Çok güzel müsabakalar yönetiyor. Okey ama evet, bizim de başarılarımız var. Biz de Şampiyonlar Ligi'nde düdük çalıyoruz. Biz de yurt dışına gittiğimizde Türk bayrağı astırıyoruz. Biz de bu anlamda çok ciddi emekler veriyoruz ve bu işi en üst düzeyde yapıyoruz. Biz ve Kürşat ve İbrahim arkadaşımız.
Evet.
Türk kahvesi bağımlısıyız, <laughs> öyle söyleyeyim. Böyle kendimize gelme açısından kafein olarak da Türk kahvesi tercih ediyoruz. Biz her maçtan önce mutlaka bir oturup bir baş başa şöyle bir saat bir Türk kahvesi içip hiç handbol konuşmadan, spor konuşmadan sadece sohbet ediyoruz.